Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanala ilk kez geliyorsanız merhaba, benim adım Nurhilal. Daha önce geldiyseniz tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da okuyabileceğiniz üzere su orucu ve kas kaybı hakkında konuşacağız. Şimdi ilk olarak bilmemiz gereken şeylerden birincisi şu. Dünyanın %95'i bir şeye inanıyorsa bu onun %100 doğru olduğu anlamına gelmez. Su orucu günden güne popülerleşiyor. Ben de kanalımda bununla alakalı birkaç tane video çektim. İzlemediyseniz şuradan oynatma listesine ulaşabilir ve oradaki bütün su orucuyla alakalı videoları izleyebilir veyahut da bu videonun sonuna kadar izleyip su orucu ve kas kaybı arasındaki bağlantıyı öğrenebilirsiniz. Peki kaslarını geliştirmek için çok uğraşmış olan insanlar ne olacak? Mesela atıyorum bazı insanlar var. Ne kadar kas çalışırsalar çalışsınlar belli bir miktarda yağ vücutlarında hala olmaya devam ediyor. Hatta bulking diyorlar İngilizcesi, yanlış bilmiyorsam bunun. Türkçesi tam olarak <laughs> ne bilmiyorum. <laughs> Yine Türkçemin yetmediği bir yer, şaşırdık mı? Asla. Peki bu insanlar kaslarından kaybetmeden yağdan kaybetmek istiyorlarsa tam olarak ne yapmaları gerekiyor? Normal bir diyetle mi yağdan kaybetmeye çalışmak daha mantıklı, yoksa su orucunu deneyerek kaslarından kaybederler mi? Mesela su orucu yapmaya başlayan bir insan şunu fark edecektir. Özellikle ikinci günden sonra kasları yumuşamaya başlar. Bunun sebebi ne mesela? Bunun sebebi şimdi kısaca söyleyeyim hemen. Kaslardaki glukoz ve glikojenin tamamen vücut tarafından kullanılmış olması bizim su orucu yaparken kaslarımızın yumuşamasına sebep olan şeylerden bir tanesi. Hatta tek nedeni diyebiliriz. Peki ilk olarak kilo vermek hakkında konuşalım. Nasıl kilo veririz? Şöyle kilo veririz. Günlük kullandığınız enerji miktarı, günlük aldığınız enerji miktarından eğer ki daha fazlaysa o zaman kilo verirsiniz. Yani atıyorum günde 2000 kalori harcayan bir insan eğer günde 1500 kalori alırsa bu da 500 kalorilik bir açık oluşturmuş demektir. Bu da demektir ki bu kişi her gün 500 kalori depodan yakmak zorunda. Çünkü şöyle bir şey var. Sonuçta siz dışarıdan 1500 kalori alıyorsunuz ama vücudun kullandığı 2000 enerji. Dolayısıyla orada bir açık oluşuyor. Dolayısıyla ne yapmak zorunda vücut? Dönüp çoktan daha önceden içeride sakladığı kaynakları, depoları kullanmak zorunda. Bu videoda hem kas gelişimi nasıl oluyor birazcık onlardan bahsedeceğiz. Birazcık daha böyle bilimsel bir video olacak. Çünkü çok fazla araştırma yaptım bu konuyla alakalı. Kaynak olarak da aşağıya bir tane İngilizce video koyacağım. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Veyahut da Türkçe olarak bu videoyu da izleyebilirsiniz. Size kalmış tamamen. Diyet yapan birisini düşünelim. Düzenli mesela 3 aylık bir süreci düşünelim. Bu kişinin haftalık alacağı kalori miktarı bellidir. Mesela atıyorum normalde günde yine aynı örnekten gideceğim. 2000 kalori yakıyor olsun ve 1500 kalori oluyor. Her gün 500 kalori açığı oluşturuyor. Bir de haftanın 2 ya da 3 günü su orucu yapan biriyle kıyaslayalım. Bu kişi haftanın 2 günü sadece 2000 kalori kullanıyor ve dışarıdan hiçbir şekilde kalori almıyor. Yani haftaya yaklaşık 4000 kalori çoktan önde başlıyor. Kendine o açığı oluşturmuş bir şekilde başlıyor. Şimdi Burada şu soru gelecektir eminim. Abi kaslar ve protein tam mı? Dışarıdan protein almazsak kaslar gidecek. Yeah falan filan. Burada kesinlikle katılıyorum. Çünkü protein kaslarımız için çok önemli bir şey ve kaslarımız protein olmazsa gelişemez. O yüzden özel ilk olarak size +1 diyorum ama durun. Şöyle düşünelim. Birkaç bin yıl öncesine gidelim. Daha buzdolabının falan olmadığı, günde <laughs> atıyorum bir kere yiyecek bulan veyahut da uzun süre kıtlık döneminden geçmek zorunda kalacak olan insanlığı düşünün. Kıtlık geçirmek zorunda olacak olan insanları düşünün. Bu insanlar buldukça yiyorlar ve depoluyorlar ekstraları, değil mi? Daha sonrasında kullanabilmek için. Neden? Çünkü abi yarın ne olacak belli değil. Yarın yemek bulabilecek mi? Kesin değil. Kıtlık gelecek mi gelmeyecek mi? Bilmiyor. Hiçbir fikri yok yani. Tamamen bulunca yiyen bir toplumdan bahsediyoruz ve biz yıllarca bu genlerle yaşadık. Yerleşik topluma geçtikten sonra bile kıtlık ihtimali olan bir hayatınız var. Sürekli açlıkla savaşıyorsunuz. Dolayısıyla şey diyemezsiniz. Ay ben bugün kahvaltı yapmazsam olmaz. Sabah lütfen gidip bana bir tane bizon avlar mısın? Çünkü onun etini öğlen ve akşam da yiyeceğim, biliyorsun. Kaslarımı korumam için proteine de ihtiyacım var gibisinden bir şey deme gibi bir lüks yok. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir lüks yok. Ya bu mantığa göre kıtlık sürecine giren bir insanın kaslarını hemen kaybetmesi lazım. Veyahut da ne bileyim birkaç gün yemek yemeyen insanın anında kasları yavaş yavaş gitmesi lazım, değil mi? Bu mantıkta baktığımız zaman. Peki bir düşünün. Sizce bundan binlerce yıl önce yaşayan insanların vücutları gerçekten bizimkiler gibi yağ dolu muydu? Yoksa sürekli olarak hayatta kalmak uğruna hareket halinde oldukları için fit vücutlarım vardı. Tabii şimdi bizim için fit olmak ne? İşte Instagram model olacağım. İşte basacağım amino asiti, kızlara hava atacağım ya da sadece kendim için, ki bu ne yazık ki çok gördüğüm bir şey değil özellikle Türkiye'de. Ama kendisi için gerçekten bedenini sevmek için veyahut da kendini daha iyi hissetmek için fit olmak isteyenler var ama binlerce yıl önceye baktığımız zaman kimsenin umurunda değildi bu. Kimse abi şu işte karın kaslarım, bicepslerim, tricepslerim deyip gezmiyordu. Kimsenin gerçekten en ufak bir fikri bile olduğunu düşünmüyorum hatta. Yani bir bu konuyu araştırmadım ama merak ediyorum. Yani ilk bu kas grupları ne zaman işte bilimsel olarak açıklandı, neyin nereye geliştirdiği, hangi hareketin hangi kas grubunu geliştirdiği falan ne zaman ortaya çıktı? Bir ona bakarsanız ne zaman bizim kaslarımızın gelişimini <laughs> umursamaya başladığımızı emin olun orada anlayacaksınız. Ama şöyle bir şey var. Neden kaslarımızı kaybetmiyoruz? Çünkü yaratılıştan gelen bizim kas protein sentezi dediğimiz bir şeyimiz var kaslarımızda. Ne denir? Sentez yani. Böyle bir sentez var. <laughs> Nasıl açıklayacağım bilemedim bunu. Bu nedir peki? Şöyle, eğer kaslarınızı sonuna kadar kullanırsanız kaslarınıza büyüme sensörleri, sinyalleri gitmeye başlıyor. Mesela şöyle düşünün. Bu hani bodybuilding yapan insanlar var ya, hep ne yapıyorlar? İşte belli bir seviyeye gelince abi 5 kilo daha tak, 10 kilo daha tak diyor. Neden? Çünkü bir yerden sonra daha fazlasına ihtiyacı var ki o kasları büyüyebilsin.
Aynı mantık. Basit değil mi? Bayağı basit bence. Bu örnekle en azından. Yani ben bu örnekle çok iyi anladım. Siz de iyice anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Peki sizce yıllar öncesinde, bu binlerce yıllar öncesinden bahsediyoruz. İnsanlar bu aşırı derece kas kullanımını ne zaman yaşıyorlardı? Tabii ki de hayatta kalmakla alakalı bir durum olduğunda. Atıyorum bir dağa tırmanması gerekiyor. Atıyorum saatlerce yüzmesi gerekiyor. Atıyorum bir hayvanla boğuşması gerekiyor. Atıyorum saatlerce toplayıcılık yapması gerekiyor. Ancak ve o zaman, ancak ve ancak o zaman kaslarını o son noktasına kadar kullanıyor ve ancak ve ancak o zaman kaslarına büyüme sensörleri, sinyalleri gidiyordu. Tabii ki de ben şunu söylemiyorum. Su orucu veyahut da normal diyet yaptığınız zaman kaslarınızdan hiçbir şekilde kaybetmeyeceksiniz diye bir şey söylemiyorum. Böyle bir şey kimse söyleyemez. Ne tür diyet yaparsanız yapın, sadece protein almadığınız sürece hayatınıza, yani protein dışında hiçbir gıda almadan yaptığınız bir diyet dışında her türlü kaslarınızdan kaybedeceksiniz. Bu %100 gerçekliği olan bir şey. Araştırabilirsiniz siz de aynı şekilde tıpkı benim yaptığım gibi. Peki biz nasıl kas kaybetmiyoruz? Şimdi buraya geleceğiz. Burada birazcık biyolojiden bahsedeceğim. Çünkü ben gerçekten bir sürü araştırma yaptım. Hatta anlamadığım yüzlerce terim oldu. Çünkü ben biyolojiden 33 ile geçen bir insanım 9. sınıfta ve 10. sınıftan itibaren asla biyoloji görmedim dilci olduğum için. O yüzden benim için bayağı zor oldu. O yüzden benimle birlikte birazcık dayanmaya çalışın. Olabildiğince basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım anlatabilirim. Şimdi bizim burada iki önemli şeyimiz var. Bunlardan bir tanesi büyüme hormonu. Diğeri de IGF-1, yani insülin benzeri büyüme faktörü 1. Bu ikisi bu videonun, daha doğrusu kaslarımız için en önemli olan şeylerden ikisi. Niye 4 yaptım bilmiyorum. İkisi. Şimdi şunu biliyoruz. Oruç tuttuğunuz zaman ne tür bir oruç olduğunun bir önemi yok. Hayır, var. <laughs> Su orucu tuttuğunuz zaman, yani hiçbir şekilde vücudunuza bir besin almadığınız zaman büyüme hormonunun salgılanması artıyor. Peki bu nasıl oluyor ve neden oluyor? Şimdi buna bakacağız. Büyüme hormonunun salgılanması için de iki tane hormon salgılanması gerekiyor. Bunlardan birinin olayı direkt büyüme hormonunu salgılatan hormon. Direkt adı böyle geçiyor. Hatta İngilizcesi Growth Hormone Releasing Hormone olması lazım. Diğeri de Growth Hormone Increasing Hormone. Diğer bir adıyla somatostatin isimli hormon. Yani biri büyüme hormonunun salgılanmasını sağlıyor. Diğeri ise büyüme hormonunun salgılanmasını engelliyor. Bu ikisinin etkileşime girmesi sonucunda büyüme hormonu salgılanıyor. Vücudumuzda böyle bir şey var. İnanabiliyor musunuz? Yani iki karşıt şey sayesinde bir şey ortaya çıkıyor. Şimdi bu biraz önce söylediğim hormon var ya, büyüme hormonunu salgılamamızı sağlayan hormon. Bu periyodik olarak salgılanıyor ve hipofiz bezine sinyal yolluyor. Yani direkt oraya da gidiyor olabilir. Orasını tam anlamadım ama önemli olan salgılanıyor olması. Şimdi bu her salgılandığında sizin vücudunuzda büyüme hormonu salgılıyor. Çünkü adı üstünde büyüme hormonunun salgılanmasını tetikleyen hormon hipofiz bezine diyor ki büyüme hormonu salgıla. Hipofiz bezi de diyor ki tamam. Sonra büyüme hormonu salgılanıyor. Periyodik olarak bu sürekli oluyor. Düşünün vücudunuzda bu sürekli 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 olmaya devam ediyor. Yanlış bilmiyorsam belli bir yaşa kadar. Ama tabii ki de bizim her zaman büyüme hormonumuz salgılanmıyor. Neden? Çünkü Biraz önce yine bahsettiğim o somatostatin hormonu bazen bu büyüme hormonunun salgılanmasını tetikleyen hormonla aynı anda salgılanıyor. Bu ikisi salgılanınca bu diyor ki kardeşim hayırdır, ben istemiyorum büyüme hormonunun salgılanmasını. O da diyor ki hayır kardeşim, büyüme hormonu salgılanacak. Sonra bunlar kavga ediyorlar. Bunlar kavga edince de büyüme hormonu salgılanamıyor. Yani somatostatin öbürünün etkilerini bastırıyor. Bir de şöyle bir şey var. Büyüme hormonu salgılandıktan sonra çok fazla ortalıkta durmuyor. Bunun da sebebini anlatacağım. Hemen başka bir taraftan enzimleniyor falan filan. Abi gerçekten yani böyle düşününce ve bunları öğrendikçe diyorsun ki abi benim vücudumun içinde sürekli olarak bu olaylar oluyor. Benim bundan haberim bile yok. İnsan gerçekten vücudun anatomisini öğrendikçe, anatomi mi bu bilmiyorum, işleyişi ne demek isterseniz artık, daha da çok böyle büyüleniyor ya bu konuları öğrendikçe. Ben büyüleniyorum en azından. Şimdi bununla alakalı bir araştırma yapılıyor. Bu araştırmada bir kişinin 5 dakikada bir büyüme hormonunun salgılanma oranına bakıyorlar. Sürekli kan alıyorlar. 5 dakikada bir düşünün bakın, kan örneği alıyorlar, bakıyorlar büyüme hormonu ne kadar salgılanmış diye. Düzenli beslenen, yani bizim deyişimizle normal beslenen kişilerin kanında 24 saatin sonunda çıkan büyüme hormonu oranı 2 mikrogram oluyor. Sonra bu kişiyi tekrardan, bu arada bu bir kişi değil, birkaç kişi üzerinde yapılıyor. Bu herkes de tam 2 mikrogram değil de böyle işte hani 1.8, 1.8, 1.9, 2, 2.1 şeklinde kişiden kişiye değişiklik gösteriliyor. Sonra bu kişileri tekrardan bir su orucuna sokuyorlar ve bu su orucunda bu kişileri 3 günlük bu arada bu su orucu, 3. günde tekrardan test alıyorlar ve tekrardan 5 dakikada bir kan örneği alıyorlar bu kişilerden. Ve 24 saatin sonunda inanılmaz bir şekilde büyüme hormonunun oranı 6.7 mikrograma kadar, yani yaklaşık 3 katına kadar artmış oluyor. Mükemmel bir şey değil mi bu? Yani düşünün, oruç tuttuğunuz zaman aslında büyüme hormonunuz daha fazla salgılanıyor. Bence mükemmel bir şey. Bunun sebebi ne peki? Bunun sebebi hipofiz bezimizin oruç sırasında daha hızlı ve daha çok çalışması. Aynı zamanda baktıkları zaman bu büyüme hormonunun salgılanma periyotları arasındaki zaman azalıyor ve büyüme hormonunun salgılanma oranı da artıyor. Mükemmel değil mi? Hadi mükemmel diyelim. Niye mükemmel bu? Bunun kaslarla ne alakası var? Büyüme hormonu bir tek kaslar için mi önemli? Duyuyorum sorularınızı. Gerçekten duyuyorum çünkü ben bu konuları araştırırken bu soruları sordum ve bunlara yönelik yaptım araştırmamı. Bunun oluşumunun sebebi de şu: somatostatinin salınımı oruç sırasında azalıyor ama büyüme hormonunun salgılanmasını tetikleyen hormonun salınımı artıyor. Dolayısıyla sürekli olarak hipofiz bezine büyüme hormonu salgıla, büyüme hormonu salgıla, büyüme hormonu salgıla diye sürekli olarak hipofiz bezine sinyal gidiyor. Hipofiz bezi büyüme hormonu salgılamak istiyor. O sırada azalan somatostatin bu sefer ortalıkta bunu durdurmak için olmuyor. Dolayısıyla rahat bir şekilde büyüme hormonu salgılanabiliyor. Peki bu neden önemli bu kadar büyüme hormonu, büyüme hormonu dedim. Bu neye önemli? Tabii ki de şu yüzden önemli. Büyüme hormonu kas gelişimini ve aynı zamanda kasın vücutta kalmasına en çok fayda sağlayan şeylerden bir tanesi. Aynı zamanda 1988'de yapılan bir araştırmaya göre büyüme hormonu yağ yakımının başlamasında da bazı durumlarda, her zaman değil ama bir böyle tetikleyici olabiliyor. Yani %100 değil bu ama bir araştırmada da böyle bir sonuç çıkmış. Ve tabii ki bununla kalmıyor. Bunun yanı sıra karaciğere glukoz üretmesi için, o vücudumuzun hani birincil enerji kaynağı olan glukozu üretmesi için büyüme hormonu yardımcı oluyor. Aynı zamanda bazı çalışmalar, bu size biraz önce anlattığım kas protein sentezi var ya, hani kasların büyümesini sağlayan şey. Büyüme hormonunun onu desteklediğini gösteren çalışmalar var. Hiçbir etkisi olmadığını gösteren çalışmalar da var. Bu konuda hala çalışmalar sürüyor ama sonuçta bazı kişilerde göstermiş, bazı kişilerde göstermemiş. Zaten bu oruç muhabbeti kişiden kişiye çok fazla değişen bir şey. Ben sadece genel konuşuyorum. Bunun tekrardan altını çizeyim. Bu arada bunların hepsini ben kendim araştırdım. Sizler de isterseniz internetten kendiniz araştırabilirsiniz. Kaynaklar zaten internette her yerde var. Türkçe bulabilir misiniz <laughs> bilmiyorum ama ben İngilizce olarak okudum ve araştırdım ve çevirdim, öyle söyleyebilirim. Şimdi gelelim. Hani dedim ya büyüme hormonu salgılandığı zaman çok fazla ortalıkta dolanmıyor. Bir de videonun başında iki hormondan bahsetmiştim. Biri büyüme hormonu, zaten yarım saattir onun hakkında konuşuyoruz. Diğeri de insülin benzeri büyüme faktörü 1. Büyüme hormonu salgılandıktan kısa bir süre sonra karaciğerimizde bu insülin benzeri büyüme faktörü 1'e dönüştürülüyor. Peki nedir bu insülin benzeri büyüme faktörü 1? Bunun çok uzun ismi. İngilizcesi IGF-1 olarak geçiyor. Ben de IGF-1 diyeceğim buna kısaca bundan sonra video boyunca. Şimdi burada IGF-1 şu yüzden çok önemli. Büyüme hormonunun aksine IGF-1 kanıtlanmış olarak hem kas gelişiminde hem de kası vücutta tutmakta yararı olduğu %100 olarak kanıtlanmış bir hormon. Hatta isterseniz araştırabilirsiniz. Bu IGF-1'in adı doping kanunları varmış, yanlış okumadıysam orada bile geçiyor. Çünkü bazı bu kas gelişimini destekleyici dopingler falan filan var ya, veyahut da işte o kas gelişimine yardımcı protein tozudur, bir değişik isimleri var. Hepsini ben tam olarak bilmiyorum. Onların çoğunun içinde de aslında IGF-1'i bulabiliyoruz. Şurada proteinin neden vücudumuz için ve kaslarımız için önemli olduğunu şimdi size anlatayım. Hani protein kaslarımız için önemli. Peki neden önemli? Çünkü vücudunuza ne kadar çok protein alırsanız vücudunuzda o kadar çok IGF-1 olur. Yani IGF-1'in vücuttaki oranıyla vücuda giren protein arasında doğru bir orantı vardır. Şimdi şu soruyu sordunuz değil mi? Abi biz oruç tutarken vücudumuza hiç protein almıyoruz. O zaman nasıl IGF-1 olacak? Çok saçma değil mi?
Evet, bu soruyu aynı şekilde ben de sordum ve tabii ki de şöyle oluyor. Biraz önce söylediğim gibi büyüme hormonu karaciğerde IGF-1'e dönüştürüldüğü için büyüme hormonunun salgılanması oruç sırasında arttığından dolayı IGF-1'in eksikliğini, yani protein almadığımızdan dolayı açılan o açığı bizim karaciğerimiz fazladan büyüme hormonu üretildiği için o fazla büyüme hormonunu IGF-1'e çevirerek o açığı tamamen olmasa da büyük çoğunluğuyla kapatıyor. İşte bu yüzden kesinlikle mucizevi dememin sebebi bu. Bizim vücudumuz gerçekten mucizevi bir sistem. Bunun sebebi de vücut, yani bu mükemmel sistem eğer ki dışarıdan protein almazsa diyor ki abi benim vücudumun kasları tutmak için IGF-1'e ihtiyacı var. Bu yüzden aslında bizim büyüme hormonumuzun salgılanmasında bir artış gözüküyor. Çünkü dışarıdan protein gelmiyor ama vücut o kasları korumak istiyor. Bu yüzden diyor ki somastatine, somatostatin neyse adı artık, ona diyor ki sen bir kenarda dur kardeşim, ben rahatça bir büyüme hormonumu salgılayayım. Karaciğer onu neye çeviriyorsa çevirsin çünkü benim şu anda ona ihtiyacım var. Bu kadar basit aslında. Peki bu gerçekten böyle mi? Tabii ki de bununla alakalı bir araştırma yapılmış. Şimdi size kısaca o araştırmadan bahsedeceğim. Şimdi araştırmacılar 8 kişiyi topluyorlar. Tamam mı? Bu 8 kişiye farklı farklı testler yapıyorlar. İlk test normal beslenme süresi içerisinde yapılıyor. İkinci test ise 40 saatlik bir oruç sonrası yapılıyor. Üçüncü testte ise şöyle bir şey yapıyorlar. Yine 40 saatlik bir oruç sonrası ama bu sefer bu kişilerin vücutlarına somatostatin enjekte ediliyor. Yani büyüme hormonunun salgılanmasını engelleyen hormonu oruç boyunca vücutlarına enjekte ediyorlar bu kişilerin. Tabii ki bu hormon sadece büyüme hormonunun oluşumunu etkilemiyor. Aynı zamanda başka şeyleri de etkileyen bir hormon. Ancak araştırma süresinde sadece büyüme hormonunu engelleyecek şekilde herhalde bir şeyler yapılıyor. Orayla alakalı detaylı bilgi vermemişler. Sadece bunun altını çizmişler. Yani diğer hiçbir şeyde sorun yok. Sadece büyüme hormonunun oruç süresinde artışı normalde gözlenmesi gerekiyor. Çünkü somatostatin düşüyor. Ama biz enjekte edeceğiz. Böylece normalde olduğu kadar yine olacak ve büyüme hormonunun oluşmasını yine engelleyecek. Bu şekilde su orucu sırasında vücudun içinde gerçekten büyüme hormonu IGF-1'e dönüştürülmek için mi fazladan salgılanıyor? Kaslara ne oluyor? Her şeyi bu araştırmayla gayet rahat bir şekilde görebiliyorlar. Ve bu araştırmanın sonucunda normal yemek yiyen ve 40 saat oruç tutan kişilerin seviyeleri ölçüldüğünde çok da fazla bir fark gözükmüyor. Dürüst olmak gerekirse IGF-1 oranından bahsediyoruz ve kas oranından bahsediyoruz tabii ki. Ayrıca bunun altını çizmek istiyorum. Sadece bir deney bu. Düzenli olarak yapılan bir şey değil. Ancak vücuduna somatostatin enjekte edilen kişilerde, yani sonrasında yapılan deneyde şunu görüyorlar. Ölçümler %30 ila %75 oranında düşüş gösteriyor.
Aynı zamanda bunun yanında araştırmacılar şunu gözlemliyorlar. Enjekte edildikten sonra kişilerde muscle protein breakdown, İngilizce olarak böyle yazıyordu. Ben Türkçe'ye şöyle çevirdim. Kas protein yıkımı olarak çevirdim. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Birebir çeviri yaptım. Bunun da olduğunu gözlemliyorlar. Yani kas kaybını gözlemliyorlar bu sefer. Peki bu ne kadar? Bunun oranı %50'ye kadar artıyor. Yani aslında olay büyüme hormonunun fazla salgılanmasından ziyade büyüme hormonunun IGF-1'e çevrilmesi. Yani aslında bizim için en önemli olan şey büyüme hormonu değil, IGF-1. Daha doğrusu bizim için değil, kaslarımız için en önemli olan şey. Peki son olarak şu konuya değinelim. Bunu yapan bir insan veyahut da kas kaybetmeden yağ kaybetmek isteyen bir insan normal diyet mi yapmalı yoksa su orucu mu yapmalı? Burada yine son bir çalışmadan bahsedeceğim ve sonra hemencik videoyu bitireceğim. Şimdi oruçta şöyle bir şey var değil mi? Oruç tuttuğumuz zaman vücut kitlesinin 3-4 hafta içerisinde yaklaşık %3'ü ile %4'ü arasında kayıp yaşıyoruz. Vücut kitlesinden o kadar gidiyor. Yani kilonuzun %3'ü ile %4'ünü kaybetmiş oluyorsunuz. Ama normal diyette bu kiloyu kaybetmek için uzun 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 zamanların geçmesi gerekiyor. Ve benim gibi sabırsız biriyseniz üzgünüm ama sizin için pek güzel geçmeyebilir bu diyet günleri. Her neyse, yapılan bu araştırmada bir grup insana diyet yaptırılıyor. Bir grup insan su orucu artı normal hayatlarına devam ediyorlar. Yani şöyle düşünün. İşte haftada 3 gün su orucu tutuyorlar. 4 günde diyetimsi, diyet demeyeyim de böyle normal besleniyorlar aşırıya kaçmadan. Diğer kısımda sadece diyet yaparak besleniyor. Ve bu mesela bir aylık bir deney diyelim. Bir ayın sonunda işte A grubu da 5 kilo vermiş olsun. B grubu da 5 kilo vermiş olsun. Baktığınız zaman süre aynı. İki tarafta 5 kilo verdi ki zaten bu imkansız yani su orucu yapan bir kişi 4 haftada 5 kilo veriyorsa bir sıkıntı var demektir. Her neyse, böyle baktığınız zaman o zaman normal diyette sürekli yemek yiyebiliyorum abi, bunu yapayım daha mantıklı değil mi diyorsunuzdur. Ben de ilk önce öyle dedim ama bir de buna vücut analizlerinden bakalım. Yani ne kadar yağdan gitmiş, ne kadar kastan gitmiş. Bir de ona bakalım. Buna bakıldığı zaman diyet yapan insanlarda %75 yağ, %25 kas kaybı gözükürken su orucu ile kilo veren insanlarda %90 yağ ve sadece %10 kas kaybı gözüküyor. Yani su orucu hem daha hızlı kilo vermenizi sağlıyor hem de daha az kas kaybetmenizi sağlıyor. Dolayısıyla bence su orucu yapmak daha mantıklı. Ha bu arada bu böyle 6 gün 7 günlük su oruçlarından bahsetmiyorum. Şöyle düşünün. 3 gün su orucu yapıyorsunuz. 2 gün az yiyorsunuz. Hafif besleniyorsunuz. Geri kalan 2 günde de nasıl istiyorsanız öyle yiyorsunuz. Ha tabii ki oturup da 5000 kalori almıyorsunuz bir günde.
Sonuç: oruçla daha hızlı kilo kaybı, daha az kas kaybı yaşarken normal bir kalori azaltma diyetine baktığımız zaman daha az yağ kaybı, daha fazla kas kaybı, daha uzun süre ve daha az yağ kaybı yaşıyoruz. Ben konuşmuyorum, araştırmalar konuşuyor arkadaşlar. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer ki su orucu yaparken kaslarınızı kaybetmek istemiyorsanız ekstradan su orucu yapmadığınız günlerde, bu size söylediğim program gibi yaptığınızı düşünün. 3 gün su orucu, 2 gün hafif yemek, 2 gün normal yemek yaptığınız zaman o günlerde ya da diğer günlerde direnç egzersizleri, kas egzersizleri yaparak, ağırlık antrenmanları çalışarak kas kaybını çok daha da düşürebilirsiniz. Bugünkü videomuz da bu kadar. Birazcık bilimsel bir video oldu ama umarım yararlı olmuştur. Olabildiğince kolay anlaşılabilir şekilde anlatmaya çalıştım. Çünkü ben anladıysam herkes anlar diye düşünüyorum. Bayağı basit bir dille anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz ve her video attığımda haberdar olmak istiyorsanız çan butonuna tıklamayı unutmayın. Sayfamda bir sürü çeşit çeşit videolar paylaşıyorum. Girip inceleyebilirsiniz. Umarım beğenerek izlersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.